Merhaba. Nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız?
İyi.
Ben de iyiyim, teşekkür ederim.
İyi.
Bugün
İyiyiz öğretmenim.
sizlere konsantrasyon için bir tarif vereceğim ve böylece sınavlarda daha başarılı olacağız ve derslerimizde çok daha verimli çalışabileceğiz. İhtiyaç olan bitkiler ardıç ve biraz da üzerlik tohumu. Çok az da su koyacağım içine ve güzelce eziyorum, tamam mı? Dairesel hareketlerle. İyice rengi çıkana kadar. Ve iksir şişeme boşaltıyorum. Boşalttım. Daha sonra bunu kulak arkalarıma sürüyorum. Bunu evde deniyorsunuz, size ödev. Rengi iyice çıkana kadar eziyorsunuz. Bir deneyin, sonra bakalım konsantrasyonunuzda nasıl bir olumlu gelişim olacak.
Başka renk olursa ne olur öğretmenim?
Öğretmenim suyu dökmeden önce ne döküyorduk içine? Bir şey, bir toz döküyorduk.
Evet, üzerlik o. Üzerlik tohumu. Şöyle minnacık görebiliyor musunuz? Ufacık böyle.
Hayır.
Görüyor musun?
Öğretmenim o tohumu nereden bulacağız?
Bulabilirsiniz. Aktarlarda var. Artık her yerde satılıyor ama lütfen dikkatli olun. Zaten siz fark edeceksinizdir. Sizi kandırmasınlar. Öyle sahte şeyler satmasınlar. Tamam mı? Evet.
Mesela öğretmenim, anneanneme sahte çiçek satmışlar.
Evet, güvendiğiniz bir aktara gidin. Güvendiğiniz bir aktara.
Öğretmenim bir tane böyle çiçek gibi bir şey vardı.
Efendim?
Onun adı neydi?
Ardıç. Notlarımızı aldık mı? Tamam.
Öğretmenim hayır almadık, bir dakika.
Şimdi. Tamam, haydi bakalım. Bekliyorum.
Öğretmenim almadık, almadık.
Tamam. Ardıç, üzerlik tohumu ve biraz su.
Güzel başka bir şey var mı?
Biraz su. Evet, şimdi ben bunları size daha sonra mailde atarım. Alıyoruz asalarımızı elimize.
Öğretmenim benim mailime atın ama annemler bakmıyor.
Tamam.
Asalarımızı elimize aldık. Şimdi bunu sürdükten sonra zihnimiz açıldı, konsantrasyonumuz yükseldi. Ders çalışırken bir de zamanı yavaşlatsak çok daha güzel olmaz mı? Daha fazla çalışma imkanı buluruz. Evet. Asamızı sağ, sol, sağ yaparak sallıyoruz ve şunu söylüyoruz. Lun karta.
No.
Enerjinizi toplayın elinizde ve asanıza verin.
Lon. Karta. Ta.
Evet. Lun karta.
Lon. Karta. Karta.
3, 2, 1.
Lon. Karta.
Lun karta.
Lon. Karta.
Evet.
Lon. Karta.
Derin, senin için tekrar edeyim.
Lon. Karta.
Lun karta. Evet. Tamam. Lun karta. Yap bakalım.
Lon. Karta.
Lun karta. Nasıl tonluyorum bakın, hepsini ayrı ayrı güçlü bir şekilde vurguluyorum.
Karta. Lon. Karta.
Evet, çok güzel. Lun karta. Güzel.
Lon.
İşte benim cadılarım.
Karta.
Çok güzel. Son kez alalım asaları elimize. Derin için bir kez daha yapalım. Derin de iyice tecrübe etmiş olsun. Derin, bununla biraz zamanı yavaşlatıyoruz ki bunu sürdükten sonra daha fazla ders çalışmak için zamanımız olsun. Sağ sol sağ. 3, 2, 1. Lun, kar, ta. Lun, kar, ta. Evet, işte böyle. Evde bunları çalışıyoruz ve bir sonraki ders bu büyüyü yaparken göreceğim sizi. Tamam mı? İksirlerinizi de göreceğim elinizde. Kendinize iyi bakın.
Bye bye.
Bay bay.